Herkese selamlar. Fortnite'ta Squid Game oynuyoruz. Squid Game ama Octo Game. Kaç numarayım daha verilmemiş. Bak şimdi dur. Sinema, sinematik yapacağım.
Pingim var. Bayağı pingim var.
Heh. yirmi üç numaraymış. Ya sinematik yapacağım, bir çekilin önümden. Heh. Allah belanı versin senin, bu ne? Ya bu push bilerek burada duruyor ya.
<laughs> Patladı.
Lan kafama. <laughs>
<laughs> Senin üstüne oturdum.
Pezevenk. Nerede lan o burada? Nerede? Aha bu. Kuluçkaya yattım. Şimdi bak.
Dokoma gochi piyasemize.
Sus. Oyun hilesi bu. İlk ben bitireceğim ha. İlk ben bitireceğim. İlk ben bitiriyorum. Hayır. İlk ben bitiriyorum. Hayır ya, erken zıpladım. Geçmeyin. İlk ben bitirdim. <laughs> Sen neredesin lan? Bu da burada. Baba mala bak. Haydi gelin bu aşiret. Bay bay aşireti. Bay bay aşiret. Bay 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 aşiret. Bay bay. Bay bay nerede?
Ya bu klavye klavye
Dur az dur, gel gel kalabalıkta yapak ya. Bak burada. Gelin lan. Girin lan. Girsiniz oğlum ha. Adamsın sen.
sıkıntı.
Şu adama bak. Nerede? Hala orada. Yani bitmedi bu oyun arkadaş, yeter. Bak lan şu çizginin ucuna geçsene bir, ne oluyor bak. Oyun bitti ya, bir şey olmaz bence. Ben onu bir kere denedim. Tam böyle bir saniye var. Dedim acaba geçsem ne olur, oyun bitmişken öldüm.
Godzilla baba yok. Godzilla baba.
Şimdi bunu da bu, bu, bunu da ilk ben bitireceğim, dur.
iki bin sekiz yüz V P'm olsaydı oğlum Godzilla paketini atardım gibi.
Mouse ayarlamam lazım. Bunu da ilk ben bitireceğim. I don't care.
Lan nerede doğdum ben ya?
I don't care. Hepsini ilk ben bitireceğim.
Taşlı bölümdeyim.
La get.
La taşları sal.
Hah. Bunu da ilk ben bitiriyorum. Ah ah.
Adamlar taşları bana vermiyorlar ki.
Ya mal gibi erken ba Space'e basamıyorum.
Sabır.
Yok, ben bitireceğim.
Oğlum niye kabul etmiyor?
Ben bitireceğim. Ben bitireceğim, hızlı geç. Hızlı geç. Hayır. Koşma. Bekle orada. Hayır. Tanashi katana. Bekle orada, bekle bekle. Uş. Ya ben ikinci oldum ya. Mal gibi gittim şurada. İki kere space'e basamadım. En başta düştüm.
Mal.
Shut up your little.
Three. Miku miku miku
Benim dokuz yüz elli dört milyon param vardı. Bir şey alabiliyor mu? Yok ya.
Milyon, bir, bir milyar bir, bir milyar biriktireyim de şu kırmızı kafadan alayım.
Çantalar boş. Evet bence de.
Good luck.
İlk ben bitireceğim buna. İzle gör. İzle gör. İzle gör.
Aa!
Aa, aşağı düşüyordum mal gibi. Ya git. Ama ne ara çıktı oraya? Hayır.
En başta senin önündeydim beta.
Artık değilsin beta. Aha, üçüncü ben bitirdim.
Ben gelenlere konser vereceğim.
Ben tahtıma oturayım şuraya. Adam sana adam sana kıydı.
dört yüz liraya ki iki bin V P attı ama.
Adam sana kıydı, gitti Miko attı. bin beş yüz papele. Sen gittin.
La ben atacağım atmayacağım demiyorum.
Bana ne? Yok, sen de sen gittin gene kendini harcadın. Aha, burada bay bay var. At. Dur, bu değil. Ha, kim attı, dur. Ya hayır. Neredesin lan?
Neredesin lan?
Neredesin? Ha, sen oğlum biz arka arkaya kalmışız ya.
Göremiyorum seni.
Boş ver. Ölme.
Tamam.
Bir.
Ölmem.
Tamam. Çok iyi. Baksana ayıya koşamıyor. Kapat. Heh. Gelin bay bay atalım haydi. Öldü mü lan?
Miko Miko bi.
Ha, bir kişi gitti.
Aa bakta kaldık. <laughs>
Bir bak şimdi onun yüzünden öl de görem seni. <laughs> İki. Değil dört. Dört diyecek. Tüh, yeni üç dedi ya. Oğlum birini çek, birini çek, birini çek, öleceğiz. Birini çekmemiz lazım. Ha, karşıda, karşıda, karşıda. Karşıda. Oğlum orası doldu doldu, gel gel gel. Lan ayı şey neydi buna? B M X. B M X. B M X. Gel gel gir gir gir. İçeri gir. Gitti. Ha tamam aldık. Hayır.
Abla.
Kapıda kaldı. <laughs> Yazık lan. Tek başına kaldı iki kişiler. E üç kişi öldü. Vay mallar. Oda sayısı yetersiz kalma gibi bir durum var mı acaba? Kaç tane oda var la burada?
Ne?
Bak iki dedim, gel gel gel. Şşt. Al bir tanesini. Bize geldi, bize geldi, bize geldi. Ya, git. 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 Ha kitle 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 kitle. Abi niye? Son bir kaldı. üç girdik. Yok bir şey. Oyun odaklan. Four mu?
Four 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 four.
Tamam B M X.
Hak'tan. Ha tamam, dört kişiyiz. Kapat. Aha gel gel gel, bay bay gel, bay bay gel, bay bay gel. Bu ayrı atıyor, biz üçümüz ayrı atıyor. Şimdi bundan sonra ne vardı?
Ve gece kavgası.
Ha, ha gece kavgası dur. Bak mükemmel bir taktik, tamam mı? Şimdi...
Doruk buradalar, Doruk buradalar.
Hayır ya, of. Tam gittiler. Sana geliyor oğlum bunlar, seni peşliyor.
Hayır. Hayır.
Hak'tan.
Doruk please yardım. Doruk please yardım.
Ya tamam, saldırırız saldırırız. Geç şunun arkasının bir yerine. Ya gelmeyin buraya, gelmeyin oğlum, aptal mısınız? Ha saldırdılar. Kaç kişi bunlar? Hak'tan gelemem oraya. Üçü de seni peşliyor.
<laughs> Hayır.
<laughs> Şuna bak baba.
Hayır. Hayır.
İki tane uzun adam seni kovalıyor şu an.
Hayır. Doruk.
Gelemem. Çok kişiler. B M X.
Doruk.
B M X.
Aaaa!
<laughs> Ne yapıyorsun? B M X git, B M X git, benim ben.
Doruk grup yapıyorlar.
B M X benim, gel.
Doruk grup yapıyorlar bana Doruk.
Video gelemem. Çok kişiler. Kaç. Kaç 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 kaç. Seni peşliyor hala bir tanesi. Puşta bak. Önden geliyor, önden geliyor, önden geliyor. Ha dur.
Aa, yardım.
Ha oğlum.
Hayır.
Ben de öleceğim, ben de öleceğim. Ya iki bak arkadaş bunun aynı şey almışlar, öldürdüler seni beraber. Ya. <laughs> O kalpli kısma ne yazdın?
Bakın yazdım ben.
Ha. Şimdi o zaman bu el ben bu oyunu kazanırım şimdi, dur. Ya gelecektim, seni üç kişi peşlediler ilk başta. üç kişi seni kovalıyordu, giremedim oraya. Dur ben buraya oturayım da bunlar devam etsin. Ya biri böyle fake atacağım diye boşluğa düşse de ben şimdi yarılsam ya.
Bunlar atlamayacaklar. Video sahibi olarak sen atla.
Hayır. Video biter yoksa. <laughs> Bak bak. <laughs>
Niye bitsin oğlum, bir oyunda oynarız. Bence sol.
Yok. Aa dur. Ben ne yaptım lan? Aa arabaya bindim. Aa sıçtık. Nasıl bozacağız bunu? Ha tam bozuldu. Ben atlamam. Ben oturayım şöyle. Devam edin. Baba milleti aşağı düşürmeye çalışıyor.
Yani bu oyuna şey mantığı getirmiyor. Filmdeki mantığı getirmeliler.
Aynen aynen. Böyle bir şey olması lazım ya. Kimse gitmez ki.
Ben ne dedim sol diye?
Eyvallah kardeş. Oh! Adamsınız. Devam. Lupi Tufi kırk dört atla.
Şimdi bir, bir sağ bir sol. Bir sağ bir sağ. Bir sağ bir sol.
Bir sağ bir sol bence.
Aynısını dedim Doruk.
Deneyeyim mi? Herkes ölecek.
Dene. <laughs>
<laughs> Oğlum bütün herkes öldü. <laughs> Eee ne oldu şimdi?
Kim kadar?
Ya en son bu öldüğü için bu aldı ödülü ya.
<laughs> Ben de var. <laughs> Burada.
Şuradan Miku sinematik atalım ya. Ya pink çıktı yine, ışınlanıyorum ileri geri ileri geri ileri.
Goku Baba güzelmiş bu arada. Goku gelse alırım ya.
Goku vardı iki gün önce falan.
Treat me like white tees, don't get me dirty.
Animasyon kes.
Love.
Ha, ifade yok. Hareket yok. Heh. <laughs> Yanımdaki salağa bak. <laughs>
Ben başlamadım daha.
En önde benim yine. En önde benim. Oha, bayağı öndeyim la ben.
Ben zamanlamayı tam tutturamıyorum. Bir de geç başladım zaten.
Ben bunlara göre bayağı bayağı öndeyim.
Baya baya mı?
Bayağı bayağı öndeyim. Ha bak, bitirdim mesela ben. Mecha Godzilla da bitirdi. İki kişi bitirdik. Gel gel sana burada bay bay atalım. Where is my bye bye? Heh. Adam hala en başta. Oba. Artık bir milyar wonum var. Ama bana kırk üç buçuk daha lazım. Şey kırk iki buçuk daha lazım.
Ne yapacaksın?
Hiçbir şey. Oyunda öyle yani. Real dizide.
Ha, anladım.
Hmm. Ya of, yuvarlıklı geldi yuvarlık. Ananın. Ya göremedim bak adamlar yüzünden. Gözümü kapattı.
Aynen aynen.
Evet, gözümü kapattı. Kayıt sal lan. Hoş.
Geç artık. Şaka mısın lan? Yere atıyor ya.
Aa, ne oldu, geçemedim mi?
Pingim var.
Love. Love.
Pingim var. Geçtim önüne geçmemez.
Love.
Ben sen miyim?
Love. Love. Bitirdim bile. Love. Love.
Ben de bitirdim.
Love.
Sen ikinci denemede yaparken ben birinci denemede yapıyordum beta.
Adam daha buraya geçememiş. <laughs> Adam daha buraya geçemiyor. <laughs>
Haydi başarabilirsin.
Bıraktı artık. <laughs> Bir kere geldi sonra düştü aşağı. Bir daha denedi. İlk başta düştü, saldı da.
Lan
Hayır Goku.
ablam şu an bağırmıyor. Lan başladınız mı?
Günaydın. Sen aşağıda mısın hala?
Evet.
<laughs> Bana ne? Ah, düşeceğim.
Sen de gülsem ya.
Ben bitirdim abi. Hayırdır, ne düşmesi?
Ay senin ben kol sesini şey yapsan oğlum. Bas, bas konuşu al la. Bas konuşu al. O gece olacak, gel saklanak bir yere.
Hayır oğlum, dönme dolap oyunu var.
Harbi mi? Hayır ya, gece ha. Ondan sonraydı o.
Kokkora kokkoke, kokkora kokkoke.
Mesela Mechagodzilla şu ellerle nasıl silah tutacak? üç diyecek.
Dört diyeceğim.
iki mi? Gel bir tane oda bulak. <laughs> Gelemezsiniz ki. <laughs>
<laughs>
Ölen var mı? Ölen yok ya. Bu ne merkez girmiş cidden? Bilin... Oha. dört kişi gitti.
Three.
Bak.
Evet.
Heh. üç tane Miku. Ben gir. Heh.
<laughs> Grup zamanı.
üç tane Miku. Heh.
<laughs>
Ben burada boş boş durarak ne görevi yapıyor olabilirim? Ha, içerik üreticisi adalarında T P kazan varmış.
Spiderman şeyi koy buraya.
Ha, for biz aynı kişiler yine şöyle.
Nereye gittin?
Oğlum buradayız. Hakikaten dört kişiyiz. <laughs> Git git koş.
Gördüm.
Ha tamam, ölmedi. Miku.
Three. Bence two diyecek.
Miku. Dönsene arkana. Bir mi?
Van mı? Van Gölü. Van Gölü. Van Gölü Van'dadır.
Girdin mi lan?
Girdim.
Aferin.
Hayır.
Ne oldu?
Bizim Miku dışarıda.
Miku dışarıda mı? Hayır. O da yok mu boşta?
Olması lazım. Miku yapma.
Miku öldü. <laughs> Hayır.
Hayır.
Götku. Ongun.
Ulan başka bir tane daha bir kişi gitti.
Öldü.
Hayır.
E diğerinden bana ne? Miku gitti ya. Hiç dikkat çekmiyoruz var ya anasını. Saçlara bak. Benim elimdekiler parlıyor zaten şey gibi. Dans etmem lazım. Ha geliyor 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 geliyor. Haktan bana geliyor.
Ha. Tamam tamam, inkalk yaptı oğlum.
Oğlum ben saldıracak diye zannettim. Vurdum bir tane de. İnkalk yapıyormuş. Haktan gel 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 gel. Ya süre bitti ya. Oğlum bana niye vuruyorsun? <laughs> Uş.
<laughs>
Kalamar oyununu da yiyeceğim seni.
Seni, seni patlatsam ne gülerdim ya.
Kalamar da yiyeceğim seni.
Ha ha. Miku miku me.
Oo benim oyun geldi, benim oyun. Ben böyle osurayım diye. Siz oynayın ya. Oyununuza mani olmayayım diyorum.
Tabi tabi.
Oyununuza mani bozun. Siz rahat rahat oynayın.
Ben ben ben, af, ben afık alacağım, afık.
Dört atlamak ister misin? <laughs>
Sol sağ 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 sol. Sol üç tane sağ, bir tane sol.
Ee, su, o, dene lan. Tutarsa sana çikolata. <laughs> En son böyle yaptım da düşmüştü.
Sen sen tuttur, ben sana üç tane çikolata.
Yok sen çikolataya gerek yok.
Yok bir tane.
Tutmadı zaten.
Sol sağ sol sağ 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 sol demiş.
Bu, bu, bu kesin sağ. Bu kesin sağ.
Mal ben, ben benim dediğimi dinlemiyorum değil mi?
Dinlemedim evet. Bu kesin sağ. Bu net sağ. Deneyeyim mi?
Dene.
Denemeyeceğim. <laughs>
Video sahibisin hadi. Az action oğlum ya. Sıkıcı olur böyle.
Ya action, action dedin aldığın anda bitiyor. Ah bak alsaydım bitmiştim mesela.
Ben aldım.
Ha, sağ. Hmm. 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 Rahat dur sen de. Mal adam sağa gösteriyor. Atlasana sağa. He.
Lan kaldım böyle.
Hangisi abim? Yine mi sağ? Tamam atla o zaman. <laughs> Yok. Olmaz. Ben olmaz. Ben olmaz. Ben olmaz. Ha tamam şey Mecha Godzilla diyormuş. Godzilla haydi. Ya adam bak sağa göz. Ha?
Hayır!
Aa süre bitmiş. <laughs>
Sen ne patladın?
Süre bitmiş.
Dear player, the next game will begin shortly.
Kim kazandı? Lan!
Kim kazandı?
<laughs> Pay to win.
Kim kazandı? <laughs>
Pay to win.
Ben niye Godzilla'yı izliyorum şu an? Evet arkadaşlar bu video da bitti. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Değil mi?
Hayır.
Ne hayır lan? Ne diyorsun oğlum hayır hayır.